Merhabalar arkadaşlar. Yeni videolarımda mini için bu aldığım yeni kulaklığı, sonra Efekan'ın sınıf arkadaşının aldığım bu eldivenleri, ondan sonra artık öğretmen rolünde şal mı kullanayım yoksa model öğretmen, yoksa çağımızdaki öğretmenler gibi, yani çağımızdaki öğretmenlerin çoğu etek falan giyiyor. Ay, görünmüyor ki. Çoğu öğretmenin giydiği gibi bunu mu kullanayım? Bu, yoksa bunu ikisini de giyip üstüme şal mı atayım? Yoksa bunu ne giyip şal mı atayım? Geliyorum bir dakika. Şöyle bir tane şal getirdim. Nasıl duracak merak ediyorum. Ama ben bunun ikisini de kullanırım diye düşünüyorum kız. Ben bunun belki ikisini de kullanabilirim. Bu normalde desenli. Şşş. Bizim bir tane Zeynep Hoca var. O da bunu kullanıyor. Yoksa böyle şal mı kullanayım? Yoksa böyle mi kullanayım? Yoksa bunun düğmeleri görünmesin böyle mi kullanayım? Artık ona siz karar vereceksiniz. Bay bay.